Bu akşam güzel bir geceye hep birlikte ev sahipliği yapmış olduk. Ben katkı ve desteklerinizden önce sizlere çok teşekkür ediyorum. Tabii ilk günde ifade etmiştim. Birkaç yıl ara vermek durumunda kalmıştık. Anlayışınızdan ötürü de sizlere çok teşekkür etmiştim. Malumunuz pandemi, depremler, beraberinde özellikle Gazze'de yaşanan hadiseler neticesinde festivalleri bir süre ertelemek durumunda kalmıştık. Ancak bu yıl değerlendirmemizi yaptık. Değerli sivil toplum kuruluşlarımızın, özellikle derneklerimizin de destek ve katkılarıyla bu programı gerçekleştirdik. Biz tabii İnegöl Belediyesi olarak programın düzenlenmesinde evet organizasyonun başında olan bizlerdik ama arka planda bu işin kahramanları var. Ben öncelikli olarak 23 ayrı hemşeri derneğimize huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Güçlü bir alkış rica ediyorum onlar için. İnegöl'ümüzün gerçekten renkli bir çiçek bahçesi olduğunu düşünürsek, doğusundan, batısından, kuzeyinden, güneyinden, Balkanlardan, Kafkaslardan bu bölgeye gelmişiz ve hep birlikte huzur içinde yaşıyoruz. Hamdü senalar olsun. İnşallah daha güzel başarılara hep birlikte İnegöl olarak imza atmak istiyoruz. Tabii bu organizasyonun gerçekleşmesinde Kültür İşleri Müdürlüğümüz, kıymetli Başkan Yardımcım Emin Bey başta olmak üzere, yine aynı şekilde Önder Kılıç Müdürümüz olmak üzere, arka planda çalışan Kültür Komisyonumuz, Yine Kültür Dairemizin kıymetli çalışma ekibi, Basın Halkla İlişkiler Müdürlüğümüz ve arka planda belediyemizin pek çok efendim birimleri bu festival için hizmet ettiler. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Tabii bizleri yalnız bırakmayan kıymetli başkanlarımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Onlar ne zaman davet etseler koştular, geldiler. Bizi ne zaman davet etseler bizler de aynı şekilde onların festivallerine ve programlarına katıldık. Tabii yine büyük bir alkışı hak eden 10 ayrı ülkeden gelen kıymetli katılımcılarımız, onlara huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ben de izleyebildiğim ve katıldığım kadarıyla programlarda her biri harika gösteriler yaptılar. Harika harika koreografilerde bulundular. Gerçekten planlı, programlı, disiplinli bir çalışma sergilediler. Çok teşekkür ediyorum. Tabii aslında bu bir her ne kadar eğlence gibi gözüküyorsa da aslında bir kültür harmanı yaşadık. Hem İnegöl'ümüzün kıymetli katılımcıları, dernekleri hem ülke dışından gelen heyetlerle beraber güzel bir kültür şöleni yaşanmış oldu. İnşallah nice 38'ler yapmak nasip olsun, hep birlikte olsun diyorum inşallah. Ben tabii birazdan sonucu bekliyoruz. Açıkçası sonuçla alakalı olarak ben de çok merak ediyorum. Hepsinin çok ciddi emekleri var, katkıları var. Onu inşallah birlikte jüri heyetimiz bizlere zarfları ulaştıracaklar ve burada açıklıyor olacağız. Ancak en büyük teşekkürü çok değerli aziz milletimize, sizlere yapmak istiyorum. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Her günümüz böylesine güzel ve bereketli olsun diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Saygılar sunuyorum. Evet. Mansiyon ödülünü kazanan ülkemiz Kazakistan.
ქორეოგრაფიული ჯგუფი პანამა.
პანამა.
Üçüncü Panama. Bronz mobilya Panama'ya gidiyor.
İkinci Gürcistan.
Evet. Gümüş Mobilya Kupası Gürcistan'a gidiyor. Evet, ikinci Gürcistan'a kocaman alkışlar gelsin lütfen. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Son şampiyon Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu sene de Altın Mobilya Halk Dansı Yarışması'nın şampiyonu oluyor.
Öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Benim için çok çok önemli bir nokta. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden buraya geldik ve kendi ülkemizi temsil etmek için, kendi kültürümüzü, kendi folklorumuzu en iyi şekilde temsil etmek için. Bizler burada en önemli nokta ve en çok paylaşmak istediğimiz nokta ve bize bu fırsatları tanıyan İnegöl Belediyesi'ne özellikle çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu bir yarışma değil aslında. Kültürlerin en güzel şekilde paylaşımıydı. Herkes kendi kültürünü yansıttı burada. Denildiği gibi yarışma kriterlerine uyan grup bizdik, uyan ülke bizdik ve biz şampiyon olduk.
La verdad que no hemos venido a bailar por un premio, hemos venido a bailar para el público porque necesitamos que el público se llene de mucha alegría con nuestros bailes.
Öncelikle çok mutluyuz. Buraya ödül için gelmedik, insanlar için dans etmek için geldik. Ama ödülü kazandığımız için çok mutluyuz. Çok teşekkürler.
İnegöl, que en realidad nos ha acogido con mucho cariño, la ciudad de İnegöl.
İnegöl bize çok güzel bir misafirperverlikle karşıladı. Bunun için çok teşekkür ederiz. Tekrardan teşekkürler, çok mutluyuz. Görüşmek üzere.
მაგრამ შემდეგისთვის უფრო უკეთესად მოვემზადებით და ვიბრძოლებთ პირველი ადგილისთვის.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyonda olduğum için çok mutluyum. Çok güzel ve çok ilginç bir organizasyondu. İkinci olduğumuz için tabii ki de mutluyuz. Bizim emeğimizin karşılığını aldığımızı görüyoruz. İkincilikte olsa bir sonrakine daha iyi hazırlanıp geleceğiz.
В таком мощном фольклорном фестивале, который проходит в Инеголе. Он фольклорный.
Ansambl Вдохновение olarak burada bulundular ve ilk kez bu festivale, böyle büyük bir festivale katılmışlar. Bunun için çok mutlular ve çok gururlular. Pansiyon ödülü aldılar. Bunun için de çok mutlular.
Приедем сюда еще раз на конкурс уже с другими постановками.